Arkadaşlar merhaba. Bugün Didim Akbük Hekimler mevkisindeyiz. Güzel bir arsa tanıtımı yapacağız. Bugün villa değil. Arada arsa tanıtalım. Yatırımcılarımız bazen arsa da istiyor. Hekimler mevkisindeyiz. iki yüz yetmiş beş metrekare denize bir buçuk kilometre uzaklıkta bir arsa tanıtımı yapacağız. Arkadaşlar arsamız e, bitişik nizam, üç artı bir bir villa çıkar içinde. E, oturumu kırk beş metrekare, üç artı bir villanın ekstra altına da bir bodrum katı çıkarabilirsiniz. Fiyatımız iki milyon altı yüz elli bin T L, pazarlığımız mevcut. Hatırlarsanız Yenipınar mevkisine de iki yüz doksan metrekare bir arsa tanıtımı yapmıştım. Fiyatı iki milyon dokuz yüz elli bin. Bu biraz daha makul, uygun diyebilirim. Kod farkı olduğu için önümüzde sadece bir arsa var. Ama kod farkı olduğu için önümüzde herhangi bir kapanma olmayacak. Birazdan kazıklar da çakılmış, gidip göstereceğim. Şu tarafı gösterebilir misin? Hemen dediğim gibi önümüzdeki arsada yola sıfır, siteye de yakın, gayet güzel resmi yol, herhangi bir topraklı taşlı bir yolda değil. Arsaya doğru çıkalım arkadaşlar. Ne dedik? Fiyatımız iki milyon altı yüz elli bin T L, pazarlığımız mevcut. Denize de bir buçuk kilometre uzaklıkta ve full deniz manzaralı. Burada kazıklar çakılmış, gördüğünüz gibi ben size göstereyim. Burada bir kazığımız var. İkinci kazığımız da hemen şurada e, çakılmış. Arsamız yukarıya doğru gidiyor. Altımızda bir arsamız var. Dediğim gibi şöyle gelebilir misin? Deniz manzarasını göster. Arkadaşlarımın herhangi aklında herhangi bir soru işareti kalmasın. Şimdi burada ne yapabilirim diyebilirsiniz. Ee, dediğim gibi oturumu kırk beş metrekare üç artı bir villa çıkarabilirsiniz. Ekstra altına da bir bodrum yapabilirsiniz. Ee, burada kaça gidiyor fiyatlar villa derseniz. Ee, şimdi daha önce bir abimiz burada aldı arsayı. İşte nasıl diyeyim, yedi milyon sekiz yüz elli bin T L bir bandından da sattı. Siz buraya iki milyon altı yüz elli bine aldınız. Tabii bunun pazarlığı var. İşte illaki düşürecek, edilecek. Ee, bitişik nizam olduğu için maliyeti az gidecektir. iki buçuk üç milyon bandında diyebilirim. beş milyon beş yüz bin T L'ye siz villanızı mal edebilirsiniz ve gayet uygun. Dediğim gibi burada evler bitişik nizamlar yedi milyon ile sekiz milyon arası gidiyor. yedi buçuğa satılan var, yedi yedi yüze, yedi sekiz yüz elliye satılan var ee, diyebilirim. Köşenin bir yanı hemen üst tarafta gayet güzel bir arsa diyebilirim. Denize bir kilometre uzaklıkta. Fiyatımız neydi? iki milyon altı yüz elli bin T L pazarlığımızda e, mevcut arkadaşlar. Artık bu bantta fiyatlar da bulamayacağız. Dediğim gibi bu Ağustos, Eylül'ün sonu. Hani bazı arkadaşlarımız arıyor ki yatırımcılarımız işte Serhat kışı bekleyelim mi, alalım mı? Arkadaşlar öyle bir durum yok. Onu herkes bekliyor ama fiyatlar günden güne artıyor. Dediğim gibi bizim ülkemizde özellikle ha, eurodur, dolardır yanlışlıkla otuz kuruş oynamasın. otuz kuruş oynamasın. otuz kuruş oynadı mı fiyatlar hemen bir milyon, iki milyon e, artıyor. Biz de bundan rahatsızız. Biz de bu rahatsızlığımızı dile getiriyoruz. Ama maalesef dediğim gibi durumlar bu. Yani e, elinizi çabuk tutarsanız sadece bu arsa için demiyorum. Yatırımınızı yapın. Bugün güzel bir arsa geldi. Fiyatı da makul. Yani şu an bu bantta arsalar yüz bin lira, iki yüz bin lira aşağısına alırsanız ne mutlu size. Hatta bir malı artık değerinde bile alırsanız ne mutlu size. Böyle bir arsa getirdim. Gayet güzel. Ee, son bilgilendirmeleri yapalım. Ondan sonra videomuzu bitiririz. Denize ne dedik? Ee, bir buçuk kilometre uzaklıkta, fiyatımız iki milyon altı yüz elli bin T L. Pazarlığımız mevcut. Oturumu kırk beş metrekare. Bodrum katı da dahil olursa yüz otuz yüz otuz beş metrekare büyüklüğünde bir villa çıkarabilirsiniz. Geniş bahçeli yapabilirsiniz. Ee, bu da güzel bir şey diyebilirim. Gayet güzel bir yer. Hekimler mevkisinde zaten e, son yıllarda popüler olan, popüler olan bir yerler. Artık yeni yapılar oluyor burada. Köşe başının bir yanı deniz manzaramız mevcut. Denize bir buçuk kilometre uzaklıkta. Akbük şehrine de hemen arabayla beş ila yedi dakika uzaklıkta. Dediğim gibi e, anlatacak herhangi bir şey kalmadı. Arsamızı söyledik. Drone görüntülerinde göstereceğim size. E, işte denize ne kadar ve çevresini, etrafını, yeni yapıları da göreceksiniz. Şurayı gösterebilir misin? E, görünür mü orada? Şu an ben görüyorum da hemen orada e, bir villamız var. Yapıldı. Geçen e, iki hafta önce satıldı. yedi milyon sekiz yüz elli bin T L dediğim gibi. E, biz de burayı size iki milyon altı yüz elli binden e, pazarlık dahi getirdik. Siz buraya iki buçuk üç milyon arası harcayacaksınız ve aynısını beş buçuk milyona mal edeceksiniz dediğim gibi. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.